Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Krallık Savaşları oynayacağız. Üçüncü bölüm biraz daha da fazla sürebilir, bir iki dakika dedim. Şöyle. Neden oraları oynamıyorum? Çünkü oralar çok zor. Onu bir uzun videoda yapalım. Şimdi şunları bir yapalım. Videoya like atmayı ve yorum yazıp abone olmayı ve o zil tüm olmasını unutmayın. Saldırın. Arkadaşlar bakın çok fazla askerimiz var. Ya hemen yendik. O zaman bu video uzun olacak. Çok fazla. Şuradan sizin için bir tane açıyorum. Artsın ya. Bakın ben burada yükselttim bunları. Videoya çekmedim. Şöyle göstereyim. Şunu yükselteyim. Şu kadar. 8. bölüme geçtik. Anam. Yine mi reklam? Aa, 200 artı. Güzel. Askerler saldırın. Aa, boz geldi. Ha, hemen öldürelim. Dördüncü videoda bunun sonunu yapabiliriz. Dördüncü videoyu 15 dakika yapabilirim. Oo, askerler delirmiş. 91 mi vuruyordu içlerinden birisi? Aa, bundan sonra yeni karakter. Hadi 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 hadi.
Şuradan bir şey. Bu hiçbir şey olmuyor. Askerlerime geldi. Ama işlemiyor. Nasıl işlemiyorsa artık. Düşmanları işlemiyor, askerleri işlemiyor. Çok mantıksız. Anam. Oh, iyi ki. Evet. Hemen geçeyim. Bıp, bıp. Aslında video çekme şeyim internetli olduğun için videoyu internetle çekiyorum. Ondan reklam giriyor. Normalde oyun internetsiz yani yüz olanlar üzülmesin. Artık bu oyun çok oynanmaya başladı. Bu aralar. Krallık savaşları yazım bir sürü video çıkıyor. Aa, boz geldi. Boz geldi, görüyorsunuz. Boz yendik. Ama asıl boz 15. bölümde geliyor. Şöyle yapalım. Tamam. Şöyle. O yeni karakter açamıyoruz. Bunu alalım mı? Bunu alırız. Burada neler var? Fire mi? Fire mi? What? Arkadaşlar bunlardan elmas kazanıyormuşuz. Ben bir videoda yaparım. Tamam, yaparım. Etkinlik gelmiş vallahi. Şu diğer tarafı gidelim. Lütfen bundan altın asker çıksın. Çıkmadı. 3 tane askerimiz var. Şu kafalıklı olan sanırım şey yapıyor. 91 vuruyor. Evet.
Lan boşsun. Tam ok geliyorken kayboldu. Yeni karakter bence okçu. Evet. Biliyordum. Çünkü eski hesabımda oynadım. Yok ya, bu çok vurmuyor. Aa, güçlendirince vuruyormuş. Şu altını yükselteceğim, para alacağım ya. Paramız battı. Bir de görev yapmayayım bence. Çünkü çok uzun sürer. Bu video için görev yapacağım. Şu bölümü de bitirelim. Video bitsin. Bakalım kaçıncı bölüme kadar gelmişiz. Anam yine reklam. Bu reklam mı çıkacak? Buraya sansür atamıyor maalesef. Seç, seç. Şu ana kadar. Aa, tamam. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinize boy boy diyorum.